Herkese selamun aleyküm beyler. Bugün sizlerle birlikte tekrardan random hesap deneyeceğiz. Ama bugün Instagram'da olduğu gibi kameralı bir şekilde deneyeceğiz arkadaşlar. Beni YouTube'daki arkadaşlarım, kardeşlerim ilk defa görüyorlar. Arkadaşlar ben buyum. Bugün kamerayla karşınızdayım. Instagram'daki arkadaşlar YouTube'da neden kamera açmıyorsun dediler. Bakalım açalım. Bu sefer de YouTube'da öyle bir video paylaşalım. Arkadaşlar bugün tekrardan YouTube'daki ikinci kanalımızdayız. Arkadaşlar bugünkü sitemiz maalesef ki Akcep'in olmayacak. Çünkü Akcep'in artık bizi şaşırtmıyor arkadaşlar. sekiz yüz T L random hesapları artık X-Suite ve Nihai ile dolu olduğu için, yani içinden ne çıkacağını bildiğimiz için maalesef bugün, e, buradan random hesaplardan App'in Robo'yu arkadaşlar deneyeceğiz. Ben daha önceden denedim bu arada. Deneyeceğiz demeyeyim boşu boşuna. Instagram'dan denedim arkadaşlar. bir T L ve beş T L'sinde normal, e, Akcep'indeki gibi şeyler var arkadaşlar. Random hesaplar var. Yani tamamen bir beş T L'likler klasik ama bugün sizlerle birlikte beş T L'lik ve maskarayı alacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak, nasıl bir sonuçlanacak. Ee, ben hesaba giriş yapayım, satın alayım, geleyim videoya devam edelim arkadaşlar. Bugün videoyu kısa tutacağım. on dakika on beş dakikalık video olacak arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar hesabımıza giriş yaptık. Üstte göreceğiniz şekilde, ama bu seferki hesabımızda bakiyemiz yok. Ee, önceden toplu bir şekilde bakiye yüklerdik ama şimdi yeni bir site, yeni bir başlangıç, yeni bir deneme bakalım. Çok meraklıyım bu arada arkadaşlar. Çünkü tamamen random çıkıyor. Hadi bakalım şimdi geçelim bakiye sıfır T L. Bunu kaç yapmamız lazım? P U B G Mobile. Gel buradan fiyatlar kaç T L? Ben buraya bir düz beş yüz T L yüklüyüm arkadaşlar. Ondan sonra geleyim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar beş yüz T L bakiyemizi yükledik. Bakiyemiz geldi. Arkadaşlar bakiye yükleme kısmında ben, e, bir yenilik fark ettim. Farklı bir ödeme altyapısı kullanılıyor beyler. O yüzden adres kısmı var. Adres kısmına doğru adres girmenize gerek yok. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buradan random hesaplara geldik arkadaşlar. Maskara garantili P U B G Mobile randomumuzu sepetimize ekledik. Ardından bunu da sepetimize ekledik. Kalan bakiyenin üstüne bakiye ekleriz. Oradan şey yaparız. Bakiye ile ödeyeceğim ben arkadaşlar. Siz bakiye yüklemeden kredi kartıyla da ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Bakiye yükleme kısmı şey yok normalde. Şurada bir yerde hani direkt kolaylık vardı Akcep'inde, o yok. Siz buradan hesabınıza girip cüzdanım kısmına gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya da yükleyeceğiniz tutarı yazmanız gerekiyor. Daha önceden yüklediğim tutarlar burada yazıyor zaten arkadaşlar. Ee, şimdi bildirim kısmına da düştü arkadaşlar. Sistem bilgileri sipariş başarıyla alındı. Sipariş teslim edilsin. Ben hemen geliyorum beyler. Arkadaşlar şu anda doğrulamamızı yaptık. Bakalım beş T L'lik hesabımızdan ne çıkacak. Beyler yani ben her zamanki gibi beş T L'lik, bir T L'liklerde, on T L'liklerde yani elli T L'ye kadar ne çıkacağını Az çok kestirebiliyorum Akcep'inden. Yani bunda da hemen hemen aynı şeyler çıkıyor. Bu benim çok dikkatimi çekti. Yani bu iki site benim bu zamana kadar tüm denediğim random sitelerden bayağı iyi arkadaşlar. Yani gördüğüm gibi bak yine yani arkadaşlar, e, bahsettiğim gibi yani yirmi level yine. Yani evet beyler, şimdi bakalım bu bizim iki yüz elli T L'lik paketimizden ne çıkacak şimdi. E, çok merak ediyorum. Yani aşırı şaşırtıyor arkadaşlar. Yani maskara garanti falan filan diyor ama garanti de çıkmayabiliyor. Daha iyi şeyler de çıkabiliyor. Daha kötü şeyler de çıkabiliyor. Ama yani şu an bakalım hesabımızdan ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Yani o kadar hesap denedim ki üstte V P N var. O derece söyleyeyim ben size. Sonraki diyorum buradan. Sonraki diyoruz. Ne? Benim gördüğümü siz de gördünüz değil mi? Yani bir daha gördüm. Bir daha gördüm. Bir daha gördüm. Şu an pencere yakalama. Tamam. İnşallah bozulmadı. Arkadaşlar. Yani maskaramız var. Şaka gibi ya. Gerçekten maskara var yani. iki yüz elli T L'ye. Normalde beş yüz T L'ye alamayacağımız maskara seti var arkadaşlar. Ko-, ne seti ya? Ko-, e, M dördü var arkadaşlar. Arkadaşlar şaka gibi. iki yüz elli T L'ye Allah'ım ya. Arkadaşlar şaka gibi iki yüz elli T L'ye maskaramız var. Yani yükseltilmemiş bir maskara. Tek üzücü yanı o. Yani birazcık yani kötü ama sonuçta maskara garanti demişti. Maskara garantisi çıktı arkadaşlar. Orada level garantisi vermiyorlar sonuçta. Şimdi buradan atölyeye girelim. Laboratuvar diyelim bakalım. Hangi silahlar var? Burada maskaramız var sadece. Yani arkadaşlar hesap tamamen boş muhtemelen. Ama sadece maskarası var. Sen gelme kanka bir daha. Gördüğünüz gibi beyler. M dört yüz on altı maskara. Bugün bir tane daha mı hesap satın alsak? Neyse bugünlük video böyle kalsın beyler. Bir sonrakine bir tane daha hesap satın alırız. Onunla da M dört alırız. Buz deneriz arkadaşlar. Akcep'in olduğu gibi. Arkadaşlar burada bir tane daha kırmızımız var. Ya hesapta aslında fazla bir şey yok ama garanti diyor. Mesela şu an görmüş oldunuz. Instagram'da o kadar diyordunuz sürekli iyi hesap mı çıkıyor, iyi hesap mı çıkıyor arkadaşlar. Bir iyi hesap çıkıyor, bir kötü hesap çıkıyor. Şuna baksana, dil, dil uzatmayan maskara mı olur mesela, anladınız mı? altmış iki level hesap beyler. Koleksiyon kısmına girelim bakalım koleksiyon kısmında seviyede neler var. Şuradan koleksiyonlar.
Arkadaşlar iki tane destansı, yirmi sekiz tane pembe, yüz elli beş tane de moru var. Yani bir sonrakine destansı gösteriş almak istiyorum. Ee, bir sonrakine inşallah daha yüksek paketler gelir. Daha güzel bir şeyler deneriz. Bakalım bu siteden de yüksek paketlerden güzel şeyler çıkıyor mu onu denemiş oluruz. Bugünlük bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ee, çekilişi soracaksınızdır. Önceki videonun çekilişini kazanan arkadaşlar şu anda ekranda beyler. Bu ekrandaki arkadaşların hangi çekilişleri kazandığı da yan tarafta yazıyordur beyler. beş kişiye çekiliş yapmıştık. Ee, unutmadım arkadaşlar. Short'ta da paylaşacağım. Görmeyen arkadaşlar görsünler. Yani kanala abone olup like atıp yorum yaparsanız siz de çekilişe katılırsınız arkadaşlar. Bu seferki çekilişimiz e, bu sefer Akcep'in sitesinden değil Epinroba sitesinden U C alacağız beyler. U C alacağız. Kaç U C alalım? bin sekiz yüz U C alalım. Bir de size maskara ve buz diyarı garantili hesap verelim beyler. Onun dışında çekilişte bu seferlik başka bir şeyler vermeyelim. E, sitede daha X-Suite veya nihai set bulunmuyor arkadaşlar. Yani benim gördüğüm kadarıyla bulunmuyor. Veya fırsat hesaptan bir hesap veririz. Ben açıklamaya yazarım arkadaşlar hangilerinin çekilişlerini yapacağımızı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.